Selam millet, ben Zayne. Bugün sizlerle beraber Disbelief Papyrus'u biliyorsunuzdur. Yani nedir ona? Hani Sans ölüyor, erkenden ölüyor, Papyrus onun yerine yargıya geçiyor falan filan. Bunun öncesini anlatan bir savaş. İki tane phase'i varmış bunun. Birinci phase'imizden başlayalım. Çevirmenlik yapamayacağım, özür dilerim. İngilizcem yetmiyor fazla. O yüzden yavaş yavaş gideyim ki siz okursunuz zaten. Heh, tamam. Evet. Savaşımız başlıyor. <clears throat> Var ya, hiçbir fikrim yok nasıl saldırıları var falan filan. Belki çok zor, belki çok kolay. Hiç bilmiyorum. Birazcık sesini kıssam güzel olacak. Hı. Umarım zor bir şey çıkmaz da hayal kırıklığına uğramam. Bu ne? O kanka, oyun direkt final ataktan başladı. Tamam. Snow Peace. Ruh mekaniği çok yavaş. Ruh çok yavaş. Aynen. Ruh dehşet yavaş. Neyse başla. Aynen. Yazıları kendi... Ne oluyor lan? Kemikler. Ha dur, anladım şimdi. Oğlum savaş çok güzel burada. Bayağı iyi bir şey değil mi? Hiç şey de değil. O kadar zor da değil. Dur, bunu biliyorum. Ama dur, ben çok kötü oynadım.
Ha, bu item saldırısı ya. Tamam. <laughs> Bir daha yemek yemek istiyorum lütfen. Tamam, saldıralım. Oğlum. Bu ne lan? Oyun dehşet iyi burada, değil mi? Dur, tekrar tekrar. Oğlum bak korkutuyor. Strike, let me. Ha? Neyse. Çok iyi. Oğlum çok şey gibi ya. Ne denir ona? Survivor Fight gibi geliyor. Ama değil. Enteresan. Ne oldu? Oğlum. Ha, anıları gösteriyor falan filan. Bak sen bunları yaptın. Yazık değil mi falan. Benzeri şeyler. Ha kanka, açıkçası ben nötr son yapmayı seven birisiyim yani. <laughs> Çok kötü oldu. Ne bileyim ben aşağı inecekmiş gibi geldi benim. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Oha. Ha, çapraz gideceğim. Mantıklı. Abi yapma ya. Gerçekten ne gereği var yani o kadar zorlamak için. Tamam işte Undyne'ı göster, şey göster, bitir ya. Bitir artık. Bitir artık. Bitir artık lütfen. Lütfen. Devam etmez değil mi? Lanet olsun. Oğlum 6 canım var. Bitir de bir can alayım ya. Lütfen. Son atak büyük ihtimal o. Bekle lan.
Ne oluyor lan? Oo! Ben yukarı çıkmaya çalıştım ya. Olmadı, neyse tekrar. Bu ne? Bu ya bu. Devam lan. Tekrar. Ama bunlar ezber. Ne oldu lan? O ne? Oğlum. Ya bak bana ezber saldırı verme ne olur, gözünü seveyim ya. Of. Tekrar. Abi bu Papyrus kim? O Sans çok saçma, dehşet saçmaydı var ya. Tuvalet kafa gibi de tuvaletler. <laughs> Tamam, tekrar hadi. Abi. Abi sen şaka yapıyor olmalısın. Beni niye başka boyutlara atıyorsun? <laughs> Bir de oyun bana ikişer ikişer vuruyor. Birer birer değil. Adamın iki defansı, iki saldırı hata saldırısı var. Arkadaşlar oyun çok zordu bende. İkinci bölümde devam etmeyi planlıyorum. Dehşet zor yani. Hiç yapamadım. Yani diğer bölümde görüşürüz.